yetmiş iki aylık süreç resmen başladı. Türkiye'nin rüzgar enerjisi hedefleri doğrultusunda önemli bir adım atıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda düzenlenen törende Sözleşmeler Bakan Yardımcısı Zafer Demircan'ın himayesinde Enerji İşleri Genel Müdürü Ahmet Özkaya ve kazanan firmaların yetkilileri tarafından imzalandı. Bu imzalarla birlikte firmalar için serbest piyasada satış süreci de resmen başlamış oldu. Törende konuşan Bakan Yardımcısı Zafer Demircan, Türkiye'nin toplam kurulu gücünün yüz yirmi bin megawata ulaştığını belirtti. iki bin otuz beş yılına kadar rüzgar ve güneşte ilave doksan bin megawatt kurulu güce ihtiyacımız var dedi. Yetkililer ön lisans başvurularının on beş gün içinde tamamlanması ve iş programlarının otuz gün içinde sunulması gerektiğini hatırlattı. Ayrıca ÇED süreçlerinin hızla tamamlanması ve ilgili raporların eksiksiz teslim edilmesi noktasında da firmalara uyarılar yapıldı. Türkiye yenilenebilir enerji yolculuğunda güçlü adımlarla ilerliyor.